Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Dudu Hanım'ın konuğuyuz. Bakalım bize neler anlatacak. Hep birlikte izliyoruz. Dudu Hanım, yolculuğumuzda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Dudu Hanım, kaç yıldır bu sektördeyiz? Ne işler yapıyoruz? Biraz anlatalım izleyicilerimize.
Tabii ki biz 2013 yılından beri bu sektörün içerisindeyiz. Yaptığımız işlemlerin içerisinde iç dış yıkama, pasta, cila, boya koruma, detaylı temizlik, araca dair bütün temizlik işlemlerini yapıyoruz.
En güzel temizlik sizin ellerinizden çıkıyor yani.
Evet, aynen öyle. Bayan olduğum için biraz daha tabii dikkat ediyorum. Müşterilerimiz de Allah razı olsun memnunlar.
Müşteri memnuniyeti çok önemli. Müşterilerinizin geri dönüşleri nasıl oluyor?
Çok güzel oluyor. Yani devamlı bize geliyorlar. Aynı zamanda bizden çok memnun olduklarını söylüyorlar. Yani onların memnuniyeti de bizi çok mutlu ediyor tabii ki.
Peki pandemi dönemindeyiz malum biliyorsunuz. Araçları yıkarken özel antibakteriyel ürünler kullanıyor muyuz? Virüsü engelleyecek şeyler kullanıyor muyuz?
Tabii ki kullanıyoruz. Özel zaten benim ekipmanlarım son sistem. Ekipmanımla birlikte iç temizliğine girdiğim zaman detaylı temizlik ürünü kullanıyorum ve virüse karşı etkili mikrop öldürücü bir madde kullanarak iç temizliğini bu şekilde yapıyorum ve her araca iç temizliğinde özellikle temiz bez kullanıyorum.
Herkes gönül rahatlığıyla sizi tercih edebilir.
Evet, aynen öyle oluyor.
Peki efendim, size nerelerden ulaşabiliriz?
Bize Facebook'tan, Instagram'dan, sosyal medyadan Diriliş Oto Yıkama yazdığınız zaman ulaşabilirsiniz.
Peki son olarak tüm Türkiye Anlat Bakalım seyircilerimize ve güzel Konya'mıza neler söylemek istersiniz?
Biz buradayız. Güzel, kaliteli bir hizmet vermek için uğraşıyoruz. Herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Özellikle bir hanımefendi olarak sizi destekliyoruz efendim. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Ben de bu konuda kendimle gurur duyuyorum ve bütün kadınların yani her işi isterse kadınların her işi yapabileceğine inanıyorum. Teşekkür ederim. Ben de kendimle gurur duyuyorum bu konuda.
Yolculuğumuza devam ediyoruz. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.